dokuz ekibin katıldığı, on sekiz sporcunun yer aldığı kamp. Toroslar bölgesinde Temmuz ayında Dünya Şampiyonası'na ev sahipliği yapacağız ve bu süreçte hava koşullarının sert olduğu bir ortam ve bütün sporcuların buna hazırlanması için kamplarımızı burada devam ettireceğiz.
Dünya Şampiyonası burada olduğu için parkurun atılacağı yerleri, hava koşullarını önceden görüyoruz ve ona göre çalışıyoruz. Gelişimimiz için mükemmel bir yer.
Güzel hava koşullarından dolayı sert havada çıkabiliyoruz. Aynı zamanda pupalarımızı da geliştirdik benim düşüncemde.